Değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Konuş kızım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte set yapımımı göstereceğiz.
Biraz daha sıkı tutalım. Bugün Mina seninle yazılıyoruz.
Şeye, okula.
Ne? Hayır, sadece okul değil. 29
Ekim.
29 Ekim'e hazırlanıyor Ecrin'den. Şöyle kıyafetini gösterelim. Gösterisi var Ecrin Mina'nın arkadaşlar. Bir atam atamı söylesene bize.
Atam, atam. Mustafa Kemal Paşam. Yerde, yerde, yerdesin, yerdesin, yerdesin. Yerde, yerde, yerdesin, yerdesin, yerdesin.
Neredesin, neredesin, neredesin?
Senin sözünden hiç çıkmayız.
Hep senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz.
Arkadaşlar ama bizim bu şarkımız değil. Bizimki farklı.
O zaman hoşçakalın arkadaşlar. Biz hazır olunca bir gösteri yapacağız zaten. Paylaşacağız sizinle. Hoşçakalın.